Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yine Scania R beş yüz aracımızla birlikte çok yol gideceğimiz ama hiç yol gidemeyeceğimiz bir videoyla daha karşınızdayım. Çok zorlu deli manyak yollara gireceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tepeden hemen size bir görüntü vereyim. Gördüğünüz gibi yolun bir tarafından bir tarafına geçebilmek için yüz elli kilometre yol yapıyoruz. Ama sadece yolun bu tarafından bu tarafına geçiyoruz. Çok ilginç bir yol. Çok gittiğimiz ama hiç gitmediğimiz bir video olacak. Aracımız yine bugün Scania R beş yüz. Arkamızda soğutmalı frigo dorsemiz var. İçinde etlerimiz mevcut. Buradaki köy halkına, kasaba halkına yiyecek taşıyoruz arkadaşlar. Biz de böyle koca yürekli bir yayıncı, e, şey YouTuber'ız işte. Her ikisi siz ne derseniz yani. Şöyle bir yola çıkalım bakalım başımıza neler gelecek. Ben de merak ediyorum açıkçası. Burada bir çayır ağası var arkadaşlar. Bu bizim oranın otobüsü. Bunun ne işi var lan burada? Çayır ağası neresi ya arkadaşlar Türkiye'de? Bana bir yorumlarda bir yazın bakalım. Ayrıca e, yine geçen videodan müjdeyi almayanlar için E T S iki Online'da Truckers M P'de arkadaşlar banım e, kalktı. Yaklaşık bir üç dört gün önce banım kalktı. E, bir dahaki video online mi olsun yoksa yine bu şekilde ölüm yollarında mı olsun? E, yine yorumlarda lütfen. Anam pardon pardon arkadaşlar. Yine ölüm yollarında mı olsun yorumlarda yazmayı lütfen unutmayalım sevgili dostlar. Dayı hadi biz bu kamyonla burada millete et taşıyoruz da bu arabanın bu yolda ne işi var arkadaşlar? Hadi sorarım size, bu arabaların bu yolda ne işi var? Şöyle yapalım bir dakika. Heh, havayı aydınlatayım derken pardon trafikte oynadım arkadaşlar, çok pardon. Oğlum çok pardonlu bir video oldu lan bu başladığından beri. Yalnız arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim size, biz şu anda düz gidiyoruz e, ama az ileride böyle inişli çıkışlı bol rampalı yollara da gireceğiz, onu söyleyeyim size. Şöyle bir dur, şunlar bir geçsin hocam, trafik fazla sıkışmadan. Ha. Sana zahmet, sana zahmet hocam, fazla oyalamayalım. Oğlum arabanın vitesi geçmiyor lan, bu araba yeni değil mi? Biz bizim bu derdimiz nedir ya? Külüstür araba kullanırız, arıza yapar. Yeni araba kullanırız, vitesi geçmez hocam, anlamıyorum ya. Baksana karşı şeritte güzel trafik var bu arada arkadaşlar. Bizim arkamıza bir bakalım, arkaya hiç bakmadık. Ha orada bak sıkıştılar, gördünüz mü? Geçemediler bak bizim o geçtiğimiz yer. Oğlum herkes bizim gibi şoför değil ki lan. Herkes bizim gibi şoför değil oğlum, geçemediler oradan. İleriye baksanıza. İlerideki trafiğe bakar mısın hocam? Bu nedir ya siz dayı ne yaptınız? O koca tırın yanına ne diye sokulursun? Alsana arabanı azıcık kenara ya. Arabanı azıcık kenara alsana ya. Şimdi ben buradan nasıl geçeyim abi? Nereden geçeyim ki ben?
Arkadaşlar bir dakika dur. Şöyle yapsam, şuradan ufak bir yol açmaya çalışsam acaba olaylara müdahale etmeyi başarabilir miyim? Heh, şöyle bir. Dayı tamam, açtım yolu, gel. Gel, Allah seni kahretmesin. Bak tırcı da geri aldı. Heh. Geç, koca tırcı küçücük arabaya yol vermeye çalışıyor. Delirirsin ya. Bunlar gerçekten problemli arkada. Oğlum geçsene. Ya şimdi gel de bunu atma aşağı hocam. Bak gel de şimdi bunu atma aşağı. Chat ne yapayım yani, ne yapayım? Bak hak etmedi mi? Bak bu dakikayı etiketleyin. Tamam mı? Yorumlarda yazın. Hak etti mi hak etmedi mi arkadaşlar? Herkes şunu ben şuradan bir yuvarlayayım aşağı. Heh dayı hadi. Oğlum adamın yaşayası varmış. Baksanıza nasıl kaldı orada. Arkadaş yapacak bir şey yok. Adam yaşamayı hak etti hocam. O adam hayatta kalmayı hak etti. Hatalı da olsa hak etti. Yine arkadaşlar bol sıkıntılı yerlere doğru ilerliyorum. Ne yapıyorsunuz da kalıyorsunuz siz bu yolda? Ben anlamadım. Memur bey yolu ortalamış. Zafer Turizm buradan geçemiyor hemşerimiz. Bir dakika. Memur bey oradan tır geçer, gözünü seveyim, sen de abartma ya. Benim olayları abartma seviyem arkadaşlar, baksanıza. Bak yine geçemediler, Allah sizi kahretmesin. Yine geçemediler orada, inanılır gibi değil. Yani şu anda yola en sağlıklı gitmeyi başaran biziz de arkadaşlar ya. Bizden başka sağlıklı yola gidebilen yok. Bu arada video başlayalı yaklaşık beş dakika oldu. Nereden nereye gittik derseniz şuradan buraya geldik arkadaşlar, bu kadar. Yani yolda böyle bir iki yüz metre, yani beş yüz metrelik bir mesafeye gitmek için üç kilometre dolanıyorsunuz böyle etraftan. Bir dakika, şu tırcı abimizle orada sıkışmayalım. Hocam öyle bir geliyorsun ki beni uçurumun kenarına atmaya geliyor resmen ya. Hani sizinki can da bizimki ne, ben anlamadım ki kardeşim, herkes kendini düşünüyor. Bak arkadakilerle yine sıkıştılar, delireceğim hocam. Hocam delireceğim, akıl sağlığımı kaybedeceğim. Adamlar şu yola sığamıyorlar. Oğlum biz bundan daha darını gittik lan. Bak size bir şey diyeyim mi? Şu an üzerinde olduğumuz toprak kısım var ya, hemen araya böyle ufak bir asfalt girip yeniden toprağa geçiyor yol. O asfalt ve sonrasının olmadığını düşünün yani. Biz sadece şu kadarlık bir alanda çift şerit gittik ya bu kanalda, ben biliyorum ya. Böyle yollardan gittik hocam. Bunlar bu yola sığamıyor. Bunlar Allah kahretmesin ya. Çok sinirlendim arkadaşlar. Kendimi kaybettim ya. Yalnız bir şey mi? Bizim Vavista kaç gidiyor lan? altmış yetmiş gidiyoruz biz bu yollarda arkadaşlar. Bu araba değil yani. Biraz dikkatli olmak lazım. Evet, galiba inişli çıkışlı yollara başlıyoruz. Galiba inişli çıkışlı yollar bizim için artık başlıyor arkadaşlar. Ben arabayı şöyle altmış altmış beş yetmiş sabitleyeyim. Araba tatlı tatlı gitsin.
Camımız da açık bu arada, gördüğünüz gibi birazcık oksijen alıyoruz ama toz toprak arkadaşlar buralar. Bizim vatan gibi değil, yapacak bir şey yok. Bak Astor Turizm gidiyor. Oğlum Astor Turizm nerenindi lan? Urfa'nın mıydı? Şanlıurfa Astor muydu lan? Nerenindi bu Astor Turizm? Bu ünlü bir marka. Yani ünlü bir otobüs firması. Bak tırı sollamaya çalışıyor abi, bizim Türk şoförden başkası yapamaz ki zaten bunu. Bak bak bak. Bak gördünüz mü? Bak sıkıştılar bak. Bizim Türk şoförden başkası yapamazdı zaten bunu abi, helal olsun. Helal olsun hocam. Takdir ettim. Hiç şaşırmadım bizimkilerin yaptığına bunu. Dur. Devam et hocam, devam et, al al. Sen de neyi bekliyorsun? Yani bunlar arkadaş, bunların amacı ne ben anlamadım ki. Bak yine kilitlediler yolu. Bir saniye. Şuna şöyle bir... Ne var lan, dur yolu açıyoruz işte. Ne dat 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 ne? Allah Allah. Yolu da mı açmayalım kardeşim, ben anlamadım ki. Adamlara iyilik yapıyoruz, yaramıyor ya. Dayı düş sen de, düş sen de artık hadi. Heh. Evet arkadaşlar hemşerim yani oğlum vitesim çıktı, vitesim çıktı. Bir saniye, vites yerinden çıktı arkadaşlar. Vites yerinden çıktı oğlum. Niye bizim her videoda vitesimiz yerinden çıkıyor? Şimdi hemşeri hemşeriyi gurbette öper demişler ama ben Astor Turizm'e aynı muameleyi yapmak istemedim. Beni anladınız mı? Yani ben bir hemşerisi olarak, aynı ülkeden gelmiş birisi olarak onu gurbette öpmek istemedim. Ama ben bunların süreceği arabayı şimdi öperim yani. Neyse tamam arkadaşlar, sakin olun. Herkes sakinleşsin. İleride kara bulutlar var. E, yağmura doğru gidiyor olabiliriz. Dur dingilleri şöyle bir yere koyalım. Bizim araba da yüklü. Baksanıza rampa yukarı zorlanıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bizim araba da yüklü yani. Al hocam, al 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 al. Dur dayı sen. Dayı dur da sen de. Aa, yolu ortalamış geliyor. Şuna bak ya. Adam benim koca kamyonla ona yol vermemi istiyor ya. Bu da beni sollayacak. Biz sizin gibi küçük taksilerle gitmiyoruz hocam. Biz burada koca kamyon sürüyoruz. Ayıptır ya. Hiç kimseyi seninle aynı tutmak olur mu? Hocam güzel geldik, güzel geldik hocam. Oğlum buradan karşıya naz. Lan oğlum bura bizim çıktığımız yer değil mi? Lan biz iki saattir dönüyoruz, oradan buraya mı geldik? Allah kahretmesin. Biz şimdi buradan çıktık zaten. Ha şimdi buradan çıktık. Yani biz on dakikada sadece oradan buraya mı gelmişiz hocam? Aramızda lan iki yüz metre var lan karşısı. Ya inanılır gibi değil arkadaşlar. Biz nasıl bir yola girdik? Başımıza nasıl bir bela aldık? Biraz basmamız lazım bu yollarda. Yapacak bir şey yok. Yani bu yükü yetiştirmek istiyorsak arkadaşlar biraz basmamız lazım. Çünkü bu yol bitmez hocam. Gidiyorsun gidiyorsun aynı yerdesin. Ne saçma bir yolmuş bu ya böyle.
Gidiyoruz gidiyoruz, aynı yerdeyiz. Biraz hızlanmamız lazım. Eyvah eyvah. Eyvah Tufan eyvah. Oğlum size bir şey diyeyim mi? Vabis de sanki bu anı bekliyormuş. Bak doksan yüz. Fena kaptırıyor. Dünden razı bizim Vabis de gaza basma yani. Helal olsun hocam. Dayı dayı dayı. Ne yaptın dayı? Zaten yolun kenarındayım. Ne yaptın? Hadi oğlum hadi oğlum. Jettir arkadaşlar, jettir. Millet aç kaldı, yapacak bir şey yok. Ha hale gitmişsin, ha et getirmişsin. Dayı niye duruyorsun sen yolun ortasında ya? Aykut Küçük Jet Turizm yüz otuzla gidiyorsun. Oğlum dön lan. Bu ne oğlum, yüz elli dedi. Lan adam düştü aşağı. Dayı siz ne yapıyorsunuz dayı? Ne oldu? Arabaya bir şey oldu bizim. Arabaya bir şey oldu. Arabaya bir şey oldu. Dayı ne oldu oğlum? Altını mı vurduk? Ne oldu lan? Araba çalışmıyor. Ya gözünü seveyim ya. Arkadaşlar yine çok şey, çok yol gidip hiçbir yere gidemediğimiz bir videonun daha maalesef arabamız bozulduğu için sonuna geldik. İzleyen, destekleyen, bizimle olan, bizimle kalan herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda istediğiniz e, şeyleri yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın. Çıkmadan bir beğeni bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Esen kalın. Hadi eyvallah.